İnsan melekten farklı olarak günah işleyecek şekilde yaratılmıştır. Yaratılışı böyledir. Şeytan ve nefs gibi iki önemli basamak var önümüzde. Biz o basamaklara basa basa yükseliyoruz. Meleğin makamı sabit. Ne yükselir ne alçalır. Ama insan iki basamak var. Şeytan ve nefs. O iki basamağa basa basa Allah'a çıkıyor. Onlara basalım diye Allah onları yaratmıştır. Ve günah nedir diye sorulduğu zaman en genel tanımı şudur. Günah Allah'tan uzaklaşmaktır. Sizi Allah'tan uzaklaştıracak, Allah'ı size unutturacak her fiil günahtır. Bir bardak su bile içmiş olsanız. O sizi Allah'tan uzaklaştırıyorsa, gaflet veriyorsa, Allah'ı size unutturuyorsa su bile içmek günah sayılır. Tabi bunun yanı sıra çok belirgin olan günahlar Kur'an-ı Kerim'de ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin beyanlarında apaçık bildirilmiştir. Büyük günahlar, küçük günahlar diye sınıflandırılıyorlar. Yedi büyük günah bildiriliyor. Bazı alimler bunu elli altıya kadar çıkarmıştır büyük günah olarak. Küçük günahları da sıralıyorlar ama Hazreti Ali Efendimizin bir sözü vardır ki hepsini adeta kapsıyor. Buyuruyor ki günahın büyüğü günahı küçük görmektir. Canım bunda ne var? Demektir. En büyük günah bu. Ne biliyorsun? Ne biliyorsun? Allahu Teala'nın öfkesini celbeder mi etmez mi? Buna dair bir garantin mi var? Kul Allah'ı hiç tahmin edebilir mi? Kul kulu tahmin eder. Allah kul tahmininden münezzehtir.